yirmi altı kulüp katıldı. Atlı kızak yarışları nefes kesti. Avrupa Kış Sporları başkenti Erzurum'da atlı kızak rüzgarı esti. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi de atlı kızak heyecanı yaşadı. Erzurum iki bin yirmi beş yılına dolu dolu başladı. Avrupa Kış Sporları başkenti ilan edilmesinin ardından kentte etkinlikler başlamıştı. Etkinliklerden biri de atlı kızak yarışları oldu. Atatürk Üniversitesi ve Türkiye Geleneksel Atlı Spor Dalları Federasyonu işbirliği ile gerçekleştirilen geleneksel birinci Atlı Kızak Şöleni heyecanlı ve çekişmeli anlara sahne oldu. Atatürk Üniversitesi Futbol Stadyumunda yapılan ve yirmi altı takımın katıldığı geleneksel atlı kızak yarışlarına ilgi oldukça fazlaydı. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi de atlı kızak heyecanına ortak oldu.
Böyle kıran kırana, nefes nefese bir yarışma gerçekleşti. Önümüzdeki günlerde de farklı spor dallarında yine kız sporlarıyla ilgili değişik etkinlikler Erzurum'da devam edecek. Bütün kız sporları tutkunlarını da iki bin yirmi beş yılında Avrupa Kız Sporları Başkenti Erzurum'umuza davet ediyorum.
Burada hem atasporumuz olan e, atlı sporlar hem de e, kayak ve kar sporu için önemli olan ikisinin birleşimi kayaklı atlı sporun e, bir müsabakası yapıldı. E, ve önemli e, çok izleyicilerle birlikte güzel anlara şahitlik ettik. E, bunun e, gelenekselleşmesi için biz Atatürk Üniversitesi olarak elimizden geleni yapacağız.
sekiz yüz metrelik parkurda zaman zaman sporcular zorlu anlar yaşadı. Yarışlarda birinciliği bir dakika on dört saniye seksen dört salise ile Hilal Atlı Spor Kulübü kazandı. Şah Dadaş Atlı Spor Kulübü ikinci, Aziziye Şengel Atlı Spor Kulübü ise üçüncü oldu. İlk üçe giren sporculara kupa ve madalyaları verildi.
Teşekkür ederim.